2025 tayfa, videoya geçmeden önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bizi takip etmeyenler için ben 23 yıldır sınavlara öğrenci hazırlıyorum ve bu yılda yine aynı şekilde YKS başvurusu nasıl yapılır, daha sonrası puan hesaplamaları, tercih dönemi, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları, aklınıza gelebilecek bütün her şeyi uygulamalı anlatımlarla bu kanalda olacak ki buraya yazmadığım daha pek çok şey var. Onun için abone olun, bildirimleri açın, kafanız rahat olsun diyelim. MEBİ sevgili arkadaşlar nedir MEBİ? Milli Eğitim Bakanlığımızın bu yıl uygulamaya soktuğu bir platform. Burada ne var? Burada her şey var. YKS adına, lise hazırlık adına. Bu videonun konusu da şu: en dikkat çekici sorular diye 10 tane soru yayınladı sevgili arkadaşlar. MEBİ yapmış olduğu TYT denemesinde ki bu denemelere de mutlaka bakın. 3 tane TYT, bir tane AYT denemesi oldu. MEBİ uygulamasını indirebilirsiniz veya MEBİ internet sitesinden denemeler kısmına girdiğinizde bu uygulamaların PDF'leri var. İndirin, mutlaka çözün. Burada en dikkat çekici sorular diye 10 tane soru verdi dedik. Niye? Çünkü bunlar en çok yanlış yapılan sorular sevgili arkadaşlar. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili yazım yanlışı vardır sorusu. Videonun sonunda cevap anahtarı var sevgili arkadaşlar bir sayfa olarak. Oradan not alırsınız. Soruları ekran görüntüsü alabilirsiniz veya bizim WhatsApp kanalımız var. Ben oraya da atacağım bu soruları. WhatsApp kanalının linkini de yorum açıklamalara bırakırım. Büyük harflerle ilgili bir soru var Türkçe'de. Daha sonra tarihte Moskova Antlaşması'nın ile ilgili bir soru var, bahsedilemez diye. Bu da yine adayları zorlamış tarih için. Coğrafya sorusu var bir tane. Peri bacalarının oluşumuyla ilgili bunu almış en dikkat çekici sorular olarak. Yine felsefeden almış olduğu soru sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi siz denemelerin bütününe bakın ama bu soruları özellikle analiz edin. MEB bunları boşu boşuna yayınlamaz en dikkat çekici sorular diye. Din kültürü sorusunu görüyorsunuz. Ayetler verilmiş. Matematik sorusu, fizik sorusu deneme TYT1 denemesindeki, yine kimya sorusu ve biyoloji sorusu kıymetli arkadaşlar. Cevap anahtarı da, evet, cevap anahtarı da bu şekilde: Türkçe E, tarih B, coğrafya E, felsefe B, din kültürü A, matematik D, fizik A, kimya D ve biyoloji E şeklinde. Denemelerin çözümlerini de bulabiliyorsunuz MEBİ uygulamasında. Bu soruları dediğim gibi mutlaka analiz edin. Bunun yanında da o 3 denemeyi mutlaka ama mutlaka çözün. PDF'lerini indirip de. Ve 3 adım TYT denemeleri, bu MEBİ'deki soru çözümleri, soru bankalarına da mutlaka göz atın. Çünkü MEB sürekli diyor kaynaklardan soracağız, kendi kaynaklarımızdan soracağız diye. Yani buradaki soruları, MEBİ'deki soruları çok iyi analiz etmeden bu sınava girmeyelim. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.